Bu duyacaklarınız sizi çok şaşırtacak. Henüz yirmi bir yaşındayken ikinci Mehmet sayısız kişinin başaramadığını yaptı ve efsanevi İstanbul şehrini fethetti. Ve bu sadece başlangıçtı. bin dört yüz elli birde Fatih Sultan Mehmet olarak da bilinen ikinci Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun sultanı oldu. Hırslı ve zekiydi, gözünü tek bir şeye dikmişti. Bizans İmparatorluğu'nun kalbi olan güçlü Konstantinopolis şehri. Bin yıldan fazla bir süredir Konstantinopolis fethedilemez bir şehir olarak biliniyordu. Ama Mehmet kararlıydı. Büyük bir kale inşa etti. Tarihin en büyük toplarından birini yaptırdı. On binlerce askerden oluşan bir ordu topladı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte haftalar süren aralıksız kuşatmanın ardından Mehmet'in kuvvetleri şehrin savunmasını aştı. Bizans İmparatorluğu yıkıldı ve şehir, Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni incisi ve başkenti olarak İstanbul adıyla yeniden doğdu. Ama ikinci Mehmet sadece bir fatih değildi. İmparatorluğunu dönüştüren ileri görüşlü bir yöneticiydi. Büyük hukuk reformları yaptı, hükümeti yeniden düzenledi, dini hoşgörüyü teşvik etti. Bu da yüzyıllarca sürecek güçlü, çeşitli bir imparatorluğun temelini attı. Mehmet, farklı inanç ve kökenlerden insanları yeni başkentine davet etti ve İstanbul'u canlı bir kültür ve ticaret merkezi haline getirdi. Öyleyse bir dahaki sefere İstanbul'dan bahsederken şunu unutmayın. Bir dönemi sona erdirmek ve dünya tarihinde yeni bir sayfa açmak için yirmi bir yaşındaki bir sultanın, ikinci Mehmet'in cesareti ve dehası gerekti. İstanbul'un fethinin doksan saniyede hikayesi bu.